İyi akşamlar dileyelim. Burada akşam olduğu için iyi akşamlar dedim ben. Normalde merhaba derim. Merhabalar.
Akşam oldu.
Evet.
Akşam oldu. Salatalık e, derdine düşmek ne demek? <laughs>
Pazara gittin.
Pazara gittim. Pazardan böyle salatalıklar aldım. Kız serçe parmağım kadar. Nuran serçe parmağım kadar.
Evet evet. Çok güzel.
Şuna bak kız, şuna kız. Bak hep tırnaklarım içinde is var. Hala kökünden kestim, görüyor musun?
Soba yıkayınca
Hala gitmiyor.
boya gibiydi sanki, değil mi?
Boya gibi girdi. Saçlarınızı neyle boyayın biliyor musunuz? Soba isiyle. Eminim hiç geçmeyecek. Şunları ayırayım.
Evet evet. Salatamıza gerekli cacık falan da yapıyoruz.
Bugün ne yapıyorum ben? Salatalığı ucuz buldum. Ya geçen hafta yirmi, e, çarşamba pazarından yirmi beşe aldım. Daha önceki pazar onu almıştım. Bir turşu yaptık. Şöyle bir bidon yaptık. Maşallah bitti. Hatta şimdi en sonunda eşim yedi. <laughs> Nuran gitmiş bidon arıyor dedim. Turşu bitmiş zaten.
Aynen. Aslında hemen o bitmeden yapılsa daha iyiydi. Değil mi?
Ama artık hava ısındı ya. Üç günde olur burada. on liradan salatalık aldım. Oturabilirim rahat rahat, çayını da iç.
Çok şey olmuyor. Çekim biraz. Şöyle bir bakayım.
Şöyle güzel güzel gıcır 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 yıkayayım. Bayağı bir gıcır gıcır. Geçen turşumuzu görmemiş hanımefendinin biri, hiç hijyen değil, hiç hijyen değilsiniz demiş. Lahana turşumuzu hatta sen yıkamıştın ya. Ben önce tümken yıkadım, sen de bidonlara doğradıktan sonra yıkadın ya.
Aa, öyle mi demiş? Ama e, videoyu tam izleseydi orada söylemiştik, değil mi?
<laughs> Söyledim tabii ki.
Çünkü ben yıkadığım için çekmemiştik.
Çünkü ben söyledim başta tümken yıkadım lahanayı, havuçları. Böyle zaten ısladım, bir de hepsini çekmiyorum. Çok uzun sürebiliyor diye. Böyle bir de ısladıktan sonra tek tek yıkıyoruz. Oo bak sesini dinleyebilirsin. Ellerimin bütün kuvvetini bastırıyorum üstlerine.
Pazardan neler aldın?
Pazara gitmemiz bayağı bir travmatik oldu. <laughs> Çok yoruldum.
Geç, geç gittin ama değil mi?
Ev işi falan yapmıştım. Çok yorulmuştum. Sonra saat dörde geliyordum. Nuran'a dedim ki ne yapacağız, pazara gideceğim mi dedim. Ne işin var pazarda dedi. Yemek yapak yiyek dedi. Ne yapıp yiyeceğim dedim. Domates yok. Salatalık yok. Vardı Allah var, salatalık da dün de aldım.
Domates yoktu yani.
Domates yoktu ama buzlukta vardı.
Salata için falan yoktu.
Her neyse gidenle gitmenle halim de yok gibiydi. Neyse gidince halim geldi. Ben turşuluk salatalık almak istiyordum. Çünkü bu pazarda ucuz oluyor. Fiyatını söyledik mi? on liraya. Seçtim, seçtim, daha ora dolu. Seçtim, seçtim, seçtim. Saatlerce işte seçtim.
Evet.
Dört buçuk kilo. Burası kırk beş lira.
Çok güzel değil mi?
on liradan dört buçuk kilosu kırk beş lira. Heh, ben aşağı ay, Nuran bunu aşağı götürürdü ama.
Ay niye döktün? Çiçeklerime dökerdim.
Şimdi salatalıklarımızın püf noktasına geliyoruz.
Balkondakilere de dökerdim.
Bak kıtır kıtır, çıtır çıtır salatalık yemek istiyorsanız. Bu arada bizi yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Adana'dan, Türkiye'den selamlar, sevgiler. Çünkü çoğunluğu yabancıların orası neresi, ne kadar güzel bir yer diyorlar. Hepsine selamlar, sevgiler gönderip Türkiye, Türkiye burası.
Türkiye.
Türkiye, Türkiye.
Türkiye o kabul edilmiyor artık.
Adana'dan Almanya'ya, Fransa'dan İngiltere'ye. <laughs> Ay Goncacığım demiş, çok güldüm ya.
Neydi? <laughs>
Ablam Jüpiter'den Mars'a diyeceğim zannettim demiş. Vallahi bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti. Al, Almanya'dan Amerika'ya, Jüpiter'den Mars'a aslında daha güzel bir uyum bulmuştum. Bundan sonra o da var. Yakında Jüpiter'den Mars'tan da canım takipçilerim olacak. Bakın ben salatalığımızı püf noktasını söylüyoruz. Hiçbir şekilde bıçak değdirmiyorsunuz. Bolca yıkıyorsunuz. Ovarak çıtır çıtır kıtır gıcır gıcır o pardon o gıcır gıcır yıkıyorsunuz. Salatalığınıza hiçbir şekilde bıçak değdirmiyorsunuz. Alt kesme üst kesme yok. Delme sakın. Ay bazen ben görüyorum bir de insanları kandırıyorlar. O deldiğin an su dolar. Isırdığında fış fış böyle su fışkırır.
Hiç şey yapmıyorsun değil mi sen? O başlarını falan da almıyorsun.
Başlarını da almayacağım.
Evet.
Bıçak değmeyecek.
Şimdi şimdi e,
Özelliği mutlaka. Bir de ben böyle küçük olduğu halde bidonun buna bir sürü salatalık sığdırıyorum. Bakın bakın.
ay şekilli oluyor değil mi?
Çiçek gibi, çiçek gibi yaptım.
Evet. Hijyen yok diyecekler şimdi arkadaki tencereyi görünce.
Arkadaki tencereye gö-
Onu da açıklayalım. O bizim kızartma tenceremiz. O gitmiyor. Yıkasan da gitmiyor.
gitmiyor. Yeni bir tencere edinmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama ona uygun bir tenceremiz yok şu an kızı. O çok güzel kızartıyor. Kızartmayı, patatesi doğruyoruz. Kapatıyoruz ağzını, bitti. Bir kere de açıp alıyoruz. Öyle kolay. Her gün patates kızartabilirsiniz. Bir gram yağ azalmıyor hızlı ocakta.
Yağını süzüyorsun tabii ki.
Yağını süzüyoruz. E, tencereyi ve kapağını yıkıyoruz. Dışı öyle olduğuna bakmayın. Dışı gitmiyor. Yandı o. Yağlar demek ki şey oluyor. Bakın bakın. Bir sürü salatalık sığdırıyorum küçük olduğu halde. Çünkü küçücük, şundan küçük bir, bu büyük sayılır. Bundan küçük bir salatalık turşusu yüz lira.
yedi yüz elli gram falan herhalde.
Aynen yedi yüz elli gram.
Bir kilo falan değil.
Bir kilo diyelim hadi. Bu bayağı büyük gene ona bakar.
Hadi diyelim.
Şu bir kiloluk kavanozlar var ya, şey yaptığınız. Ee, ne onun adı? Kırmızı domatesten yapıyorlar ya. Sos. <laughs> Ay siz ne yapıyorsunuz? Öyle bir şey yapıyorsunuz ya.
Sos yapıyor. <laughs>
Bilemedim ben onu.
Biz sos yapmıyor muyuz? Biz yapmıyoruz.
Biz sos yapmıyoruz.
Biz salça yapıyoruz değil mi?
Salça hastalığı var bizde. Domates salçası. Domates salçasına bayılıyoruz. Turşu, gelenek ve göreneklerimizin arasında atalarımız domates sosu yapmıyormuş, salça yapıyormuş. Domates sosunu da alıyoruz ablamdan, yeğenimden.
Evet.
Ona da girmeyeyim ya. Ondan da eksik olayım.
Evet evet. Yani hiç eksik etmiyorlar gerçekten.
Şöyle sarımsak.
Sosumuz her zaman oluyor.
Şöyle sarımsaklarımı doğradım önceden minnak minnak.
Kaç tane sarımsak?
İstediğiniz kadar ama salatalık çok sarımsak istemiyor.
Aynen. Ben de hiç sevmiyorum.
İki diş sarımsak yeter. Vallahi bak. O kadar güzel oluyor ki iç suyunu da iç, şeyini de iç. Böyle o kadar güzel oluyor ki. Kız daha burada bir ton çıkarmıştı.
Yeter. Kapağını da şey de koyacağız değil mi üstüne?
Heh, bunu,
Bak salatalık e, ha ona da olacak.
buna da yapacağım. Böyle bakın şimdi yatırarak o kadar çok salatalık sığdırıyorum ki. Aslında üç beş ay bu uzunmuş, kalemmiş, kalem bakın. Sizin orada nasıl? Sonra pazara gideyim dedim Nurhan'a. Neyse gittim on liradan salatalık kaptım, seçtim seçtim seçtim. Vallahi daha seçmeye doyamadım ama zaten yorgundum giderken. Neyse seçtim seçtim altı yedi kilo oldu zannettim. Vallahi beş kilo olmamış daha bu. kırk beş lira verdim. Sonra bir ton biber aldım yirmi liraya kilosu.
yirmi liraya. Geçen hafta elli liram boşa gitti. Bir de acı çıkmadı.
Güzel ama sepete koysaydık. Aa, bunun üstüne de konur aslında. Şuna koysak mı? Acı.
Onu ayrı yaparız ya.
Acı olur ama değil mi?
Salatalık böyle sade olacak. Geçen hafta bir de elli lira para verdim. Allah'ım yazık değil mi bana? Bakın ya. Bu kadar. Küçüklüğünü anladınız mı? O, so o ötüyor gene.
Yapacak bir şey yok. Onu bek yani beklesen yine duruyor, yine baş çalışıyor.
Bunun da sarımsağını koyalım. Şöyle. Şimdi hemen suyunu yapacağız. Dolu da sağ salatalığımız kaldı. Dolu.
Kalsın kalsın Fatoş. Ha, onu koyabilirsen.
Yok vallahi yok. İnanır mısınız? Salatalığı sadece ben çok dilimleyip yok.
Bunun üstüne yeterli değil mi?
Bunlar kalsın. Bunlar da şuna koyayım bak şimdi. Vallahi salata. Anam var ya elli altmış liraydı. Ha, ay çok koydum.
Suya dikkat et.
Bu çok fazla gelir.
Onun çiçeği döküp gelelim biraz.
Bunu hemen ben
Belki daha önce olur. Yok çok değil mi?
çok gelebilir Nurhan. Şuradan ben limona döküvereyim. Çayını da içelim.
Kedilerimizin maması tenceresi hemen dolaba konacak.
Tavuk pişirdim onlara. Tavuk. Tavuk but. Hepsini yemişler. Arada böyle.
Hani çekemedim ki.
Çekemedin mi?
Çok yediler ama daha da yerler onlar. Yatana kadar durmaz onlar.
Şöyle sirkemiz var. Göz kararı sirke, el kararı ya. <laughs> Evet, aşırı sirke koymuyoruz. Acayip güzel bir sirkemiz var. Doğal ötesi. Doğal ötesi bakayım adına. Hmm, tarihi bir yağ adı bak. Tarihi diyorum. Onun sirkesi T ile başlıyor Trabzon'un. Acayip bir şey. O yüzde yüz doğal, o kadar güzel yani. Bir çay bardağı koyduğumda nasıldı suyun Nurhan?
Çok güzel.
Nur, yani suyunu dökmek istemedim.
Yani çok duru ve şey, hiç bulanmamış, değil mi?
Suyunu dökmek istemedim. Tekrar turşu bile yapabilirsiniz. Çok güzel.
Tuzunu ne kadar atıyorsun?
Tuzunu ne kadar atıyoruz? Şimdi üç beş kaşık koyup böyle hemen tadına bakacağım. Anne usulü benimki böyle. Herkesin tuzu farklı dediğimde inanmıyorlar.
Bizim tuzlu tuzlar tuzlu değil o kadar.
Aynen bu şey tuzu.
Yöresel olarak fark ediyor.
Bu anneden babadan bildiğiniz tuz var ya.
Şöyle bak, dokusuna bakın. Öyle boncuk gibi olandan da değil.
Kaya tuzu mu? Kaya tuzu oluyor herhalde.
Bu herhalde şey tuzu.
Çayım kaldı.
Van, Van Gölü, yok Tuz Gölü'nün tuzu.
Kaya tuzu değil mi?
Tuz Gölü'nden.
Üstünde bakalım kaya tuzu yazıyor.
He, kaya tuzu yazıyor değil mi? Şimdi hemen ne yapıyorum bakın. Sirkemi yaptım. Suyunu koydum, tuzunu koydum.
Şey koyanlar var içine, yumurta koyanlar var.
Şöyle. Aman daha yumurta koysam o turşuyu Nuran yemez. Yıkasam bile yemez. Şimdi bak, tuzuna hafiften bakıyorum tadına.
Evet.
Hmm, güzel. Şimdi güzel dediysem buna bir tıntık daha tuz atacağım. Şimdi güzelse bu, ağzına güzel geliyorsa şöyle iki kaşık daha atıyorum. Tuzluğurak olacak bu. Turşu tuzluğurak olur. O çünkü salatalıklar çekiyor onun tadını. Öyle bir turşu yapmışım ki bir hafta sürmedi, şu bidon doluydu. Ay, cezveyle mi yapayım Nurhan?
O nasıl olacak?
Şu bardakla mı yapayım?
Sen bilirsin. Hijyen yap da.
Hijyenimiz.
<laughs> Hijyen olmaz mı ya? Yapmaya çalışıyorsun ama e, nasıl bir karar veriyorlar ki buna hijyen olmadığına mesela?
Herhalde evi beğenmiyorlar tahminim. Şuralar falan kötü gözüküyor. Her gün orayı Nurhan sıvıyor ya.
Ay ben orayı tamir ettim. Oralar boyanacak.
Bura düş. Bu sefer de bura düştü.
Evet.
Havada yakaladık Allah'ımıza şükür.
Şurayı çatlak e, fayansın altını da yaptık. Orada kalktı.
Bu da çıktı.
Oralar beyazla boyayacağım.
Ya ölsem bu kadar olmaz ya.
Aa, ikisine doldu.
Ölsem bu kadar olmaz. Boşuna demiyoruz. Göz kararı ya el kararı tuz diye. Heh. Turşularımız hazır. Şimdi hiçbir şey koymayacağız.
Şeyi koymayacağız mı üstüne? Adını sen getir ya.
Ha şu şeyden. Yok ya, tam kalkmaz, oturdu kız lap diye.
Havaya kalkmasın diye. Tamam.
Baksana salatalığı oturtturdum lap diye.
Tamam, bir şey olmaz. Doğru diyorsun. Bazen de bazı kapaklar içe doğru oluyor değil mi?
Ha içe doğru oluyor.
Bu herhalde öyle değil de.
Bunlar zaten ağzına bak. Öyle bir oturdu ki sıkı koyduğum için salatalığı.
Güzel. Ellerine sağlık.
Ha.
Havalar da ısınıyor, çok çabuk da olabilir. Değil mi?
Bizim burada damda yapıp da sabahına altın sarısı olduğunu gördüm. Evet. Yani sonuçta burada kırk beş lira var. Bu doldu, bu doldu ve burada daha bir bidon çıkar. Ve ne kadar da yedik?
Hayır, yedik tabii ki. Ee, Şunun yarısı kadar yedik herhalde değil mi yemeğin yanında?
Şunun yemeği ne yaptı sonra?
Ha ne yaptım ben onu da anlatmadım. Neyse şunu bitirelim ondan sonra konuşalım. Turşumuzu bu kadar ne, ne kadar sürer olması?
Adana sıcağında burada bir hafta veriyorum. Artık havalar ısındı. Tabii ki sizin e, kentinizin kent, bak dedim bak kibar oldum bugün.
Hı.
Kentinizin hava durumuna bağlı. Sapsarı altın sarısı olur. Zaten hafif bir üste doğru mayalanmanın verdiği bir bulanıklık olur. O zaman turşunuz olmuş demektir.
Ve dolapta, buzdolabında saklayacaksınız.
Ve açıp kullanmaya başladığımız an dolaba koyuyoruz.
Yok.
Adana'da öyle. Vallahi sizin orayı bilemiyorum. Sizin orada nasıl?
Yok, yine de buzdolabı istiyor.
Turşularda açıp kullanmaya başladığını buzdolabına koymak gerekiyor. Ben yine de Adana için konuşuyorum.
Evet, Adana, Mersin, sıcak yerlerde
Bilemiyoruz başka. Adana, Mersin, Tarsus böyle <laughs> sıcak memleketler için konuşuyorum. Vallahi bilemiyorum. Şimdi Ankara'da nasıl, Bursa'da nasıl, Konya'da nasıl? Turşunuz bozuluyor mu? Burada açarsam üstü artık böyle pamukçuk gibi olur sıcakta.
hemen bozulur. Evet.
Öyle. Sonra ben e, biraz vakitsiz gittim pazara. Nuran gitmemen için direndi. Direndi ama kar işte. Zaten salatalığı elli liraya alıyorduk.
Ha gitme dedim, öbür pazara gidersin dedim.
Bir kilo salatalığı elli liraya alıyorduk. Bakın şura kırk beş lira toplama hepsi. Buradan da daha bir büyük bidon çıkar. Bundan değil bak. Büyük.
Aynen. Ellerine sağlık canım.
Neyse Nuran yemek e, için ne yemek yapacağız dedi ya. Nereye gidiyorsun? Zaten saat dört olmuş dedi. Neyse ben gittim, hızlıca gittim. Domates aldım iki kilo. Domatesi on liradan aldım. iki kilo. Bunu da on liradan aldım. Bak beş liraya aldım, her şey beş lira. on liraya aldım her şey.
Patates
Patates de on liraya aldım. Onu da üç kilo aldım. Biberi yirmi liraya aldım. Biberimiz ama efsane. Kırmızı biber de aldım o arada. Spagetti için.
getireyim mi? Dur. Hareket ederekten alamadım.
Getirebilirim ben. <laughs> Dur ben alayım.
Alamadım. Hadi. Evet.
Şimdi biberimiz kilosu yirmi lira Nurhan. Çayını iç kız, yazık soğuk. Biberin kilosu yirmi lira deyince almak istedim. Var ha. Var dolapta. Dedim ki ben bunların hepsini kızartırım en iyisi.
Keşke bundan da turşu yapsaydım.
Bu da acı biber.
Acı.
Bu da yirmi lira.
İkisi de acı mı?
Bu da bununla bu zehir. Bu zaten acı biber.
Şu poşetini biraz açsana canım.
Hani spa
Gölge de yapma.
şey istedi ya bundan spagettiye biz acı biberli yapıyoruz ya, kırmızı soğanlar.
Mantarlı falan mı yapacağım?
Aslında mantar da olması gerekiyor da.
Evet. O çok güzel.
Bu da yirmi liraydı, dedim ki yarım kilo ver dedim adama. Zaten bunu aldım.
Biber de şu anda olmaz herhalde turşusu değil mi? Erken.
Erken biberi olur da.
Hı.
Aslında çok biberim var elimde. Bir kızartayım bari yoğurdu.
Aa, dolapta da var.
İki tane daha biber var. Ama ben elli liraya aldım.
Evet ya.
Bunu yirmi liraya görünce nasıl kaçırayım?
Evet evet. Yapabilirsin. Bak dolaptakini de şey yap.
Ee, bir şeyde biber olsun.
Evet.
Çok var yani. O biri tatlı aldık yanlış. Acı, acı aldık tatlı çıktı. Diğeri e, çok acı almışım. Şey o Hatay Samandağ. Bu da neyse bunu közlersem ben çabuk biter.
Evet.
İşte onları aldım. Biber aldım iki çeşit. Patates aldım. Dört buçuk kilo salatalık kırk beş lira. Biber yirmi liraya ucuz aldım ama neyse.
Evet.
Böyle bizden böyle bir tanelerim.
Hala benim ne yaptığımı söyleyemedin ama onu Ayşe söylerdi ya.
Esas bak işte. Ayşe şimdi içine dur göster Nuran ne yaptı diyor bak.
<laughs> Evet.
Neyse o kadar şey Nuran ne yapacak dedim, hızlı da gelmeye çalışıyorum. Evde bir şey yok yani o an yapacağı. Makarna bile yoktu yani.
Evet.
İki pakette makarna aldım o arada.
Aldın mı? Nerede?
Şuraya koydum.
Hani? Aa, çok sevindim.
Sen nasıl yok? Neyse geldim ki bir koku sarmış, kapıdan girdim. Ay bir umutlandım.
Evin her yeri ya.
Bir umutlandım, bir umutlandım.
<laughs> Çok yağ oldu ama her yer değil mi?
Sen
Şunlara biraz bakayım ben. Ama çok pis çalışıyorum değil mi?
<laughs> sen börek kızart, hamur yap.
Hemen geliyorum.
Çiğ börek, çiğ börek mi deniyor kız buna? Yani işte çiğ börek.
Çiğ börek, yani kıyması peynirli bu, değil mi?
Peynirli yapmış işte.
Evet.
Artık ne diyorsanız. Börek kızartması derler bizim burada.
Fatoş canım istedi hala.
Vallahi ne kadar yedik, ne kadar yedik kız.
Daha kızarmışları e, üste koyar mısın dermiş.
Daha kızarmış, güzel kızarmış işte hepsi.
Şey e, ben hiç maya koymadım.
Mayasız ama pufur pufur kabarmış.
Ay kokusunu duysanız.
Ay hala misler gibi kokuyor kız.
Şey e, maya yok. Sadece un, tuz, su. O kadar hamurunda ama mayalanıyordu Fatoş, kabardı. Hatta yaparken pişi hamur gibi oldu.
Sıcaktan. Ay çok mutlu oldum böyle, hani yolda da açlıktan öldüm böyle. Sonra bir yedim bir yedim.
Sanmayın ki her zaman yap, yapıyorum değil yani. Yapmıyorum yani. Yapamıyorum.
Ya artık vakit çok gecikti diye vallahi çok mucize oldu. Çünkü bir şey de beklemiyordum kız, evde bir şey yok diye.
Eskiden çok yapardım.
Sen nereden akıl ettin?
Eskiden çok yapardım değil mi?
Çok yapardı bana. Benim çok dışarıda işim olurdu gene böyle.
Evet.
İş gelene ne kadar gecikiyorsam açlıktan yapıyordum.
Tabii ki. <laughs>
<laughs> Yürüyüp gidilirdi. Bir de dolmuşa binilmezdi çoğu şeye. Vallahi işte mutlu olduk vallahi. Yemek hazır olunca çok mutlu oldum. Bir de yorgun yorgun gelip çok mutlu olduk yani.
Afiyet olsun canım.
Yedik, bayağı çok yedim ben hatta.
Eh ya göbeğime hiç bakmayın.
Evet.
<laughs> Yanına da bolca domates söğüş yaptım. Adana'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Her nerede yaşıyorsanız yazın isminizi, yaşadığınız şehri, çünkü çok merak ediyorum. Bugün takip edenler de yazsın.
Hoşça kalın.
Vallahi bugünün bereket işte, gitmeseydim bunlar olmayacaktı.
Evet. Böylece kalıyorum. Ellerime sağlık, eline sağlık.
Senin de çok çok eline sağlık. Vallahi çok işe yaradı.
Şunları alayım.
Hani çok.
Sarardığında da gösteririz olduğunda.
Evet evet. Bakayım bugün ayın kaçı? Dördü. Ne kaç gün sonra sararacak Nurhan?
Evet evet.
Dördü.
Aynen yazarsın.
Unutma.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.